Herkese merhabalar. Bugün tencere yemeklerinin gözdesi kıymalı patates yemeği yapıyoruz. Bu yemek için ben bir adet soğan, bir adet çarliston biber, bir adet kapya biberi, bir de bir diş sarımsak kullandım. Hepsini küp küp doğruyoruz. Ardından da patateslerimizi eşit ölçüde ne büyük ne küçük olacak şekilde dilimliyoruz. İlk olarak tencereye kıymayı mühürleme işlemi yapıyoruz. Kendi yağında kavurup ardından sıvı yağ ekliyoruz ve soğanlarımızı rengi dönene kadar kavuruyoruz. E, bunun ardından biberlerimizi ekliyoruz. Yalnız biberlerimizi çok fazla kavurmuyoruz. Çünkü diri kalması gerekiyor. Daha sonrasında da bir kaşık salçamızla birlikte hepsini kavurmaya devam ediyoruz. Daha sonra da patateslerimizi ekleyip uzun uzun hepsinin lezzeti birbirine geçecek şekilde, hepsine bütün bir karışım sağlanacak şekilde uzun uzun kavuruyoruz. Yemeğin lezzetini veren kavurma işlemi. Ee, ben baharat olarak tuz, karabiber ve kuru fesleğen kullandım. Ardından bir e, sıcak su ekliyoruz tam hizasına gelecek şekilde ve kısık ateşte yirmi dakika otuz dakika kadar pişirdikten sonra bu kıvama geliyor. Ekmeği bandırıp yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.